Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PKX'de nasıl kolay bir şekilde altın ve elmas kasılırsa onu göstereceğim arkadaşlar. PKX'de altın ve elmas kasmak aşırı kolay bir şey. Ve şimdi size onu göstereceğim arkadaşlar. Ya bir sürü yöntemlerim var arkadaşlar. Ve sizlerle birlikte onu paylaşacağım. Şimdi hemen geçelim arkadaşlar. Birinci yöntem arkadaşlar, ilk öncelikle herkesin bildiği gibi herkese verilen şu günlük seri hediyeler arkadaşlar. Bunları her gün açarsanız yani yüksek bir şekilde altın ve elmas alabilirsiniz arkadaşlar. Yani bir de herkese veriliyor bu arada. Yani bazılarınki sıfırlanmış olabilir. Ben şu an 79. serideyim. Hala devam ediyormuş. Serim sıfırlanmadı. Ama yani siz kaçıncı şeydeyseniz altın ve elmas alabilirsiniz. Diğer bir yöntem ise şu saat arkadaşlar. Ve bu saatte görevler var arkadaşlar. Bu görevle yaptığınızda size altın ve elmas veriyor. 2 elmas 300 altın olmak şekilde arkadaşlar. Yani bunları yaparak kolay bir şekilde altın ve elmas alabilirsiniz. Şimdi diğer üçüncü yöntemimiz ise Pizza Guys arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Yani şu Pizza Guys arkadaşlar. Pizza Guys görevini yaparsanız yüksek bir şekilde altın ve elmas alabilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi bunları yaptığınızda size altın veriyor. Böyle 300 yıldızda 330 altın, 2 yıldızda 220 altın, 1 yıldızda 170 altın. Bazı günlerde bu iki katına çıkabiliyor. Ve şöyle günlük şeyler var arkadaşlar. Kutular var, onlardan elmas çıkıyor arkadaşlar. Ve yüksek bir şekilde elmas çıkıyor. Ve şimdi sizler birlikte bu görevi yapacağız ve nasıl elmas aldığımı göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görevi yaptım. Ama arkadaşlar kesinlikle ala basmayın, iki kat ödüle basın arkadaşlar. Arkadaşlar iki kat ödüle bastım. Şimdi ise 1130 altın veriliyor arkadaşlar ve size yine elmas çıkan kutu veriliyor. 950 altın ve bir elmas veriliyor, o da iyi. Ve bir tane koltuk verdi arkadaşlar. Ve siz sürekli ve her gün bunu yaptığınızda zaten kolay bir şekilde altın ve elmas kasabilirsiniz. Ben bir kendi karakterime dönüştüm. Ha. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer yöntemim ise Şu etkinlik bileti arkadaşlar. Ve bunun içinden altın, elmas falan çıkıyor zaten her gün yaptığınızda. Şöyle şu şekilde. Premium bileti de çıkıyor arkadaşlar. Ben onu henüz almadım ama sonradan alırım zaten. Ve böyle altın ve elmas çıkıyor ücretsizden. Ve kıyafetler de çıkıyor. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, diğer yöntem ise şu yeşil bilet arkadaşlar. Bu yeşil bilet arkadaşlarınızı davet ettiğinizde veriliyor bildiğiniz gibi. Bakın arkadaşlar, şöyle şuradan arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Ve size bu bilet açılıyor arkadaşlar. Ve bu biletin içinde de yüksek bir miktarda elmaslar ve altınlar var arkadaşlar. Ve bir sürü hediyeler de veriliyor. Aynı zamanda helikopter, ne bileyim ev, mobilya. Bence de arkadaşlar bunu önceden almış olabilirsiniz ama ben almayanlar için söyledim. Şimdi diğer yöntemimiz arkadaşlar şu mağazadaki çark ve sürpriz kutu arkadaşlar. Şu an şu çarkı çevirirseniz size altın elmas verdi, ben çevirdim. Ve günlük kutular var arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Altın ve elmas çıkabiliyor. 85 elmas ve 85 bir altın da çıkabiliyor. Çok yüksek ve sonra bu şeyler de var. Bir de etkinlik bileti de çıkabiliyor arkadaşlar ve bedava bir şekilde zırh'a da sahip olabilirsiniz. Altın ve elması da. Evet arkadaşlar, bu videomda size altın ve elmas nasıl kasılır, size bu yöntemlerimi gösterdim arkadaşlar. Aslında altın ve elmas kasmak çok kolay, ne bileyim Monster Lab, Crazy Run, Pet Parade'de de altın ve elmas falan alabilirsiniz. Genelde orada daha çok öyle altın veriliyor ama bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ben bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.